Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber yeni bir top açılımı daha yapıyoruz. Bugün çarşamba, evet, yarın Potter geliyor. Niye bu kadar bekledin derseniz, başlamadan önce iki yüz My Club param vardı. Matchday falan kastım. Tam altı tane matchday geldi ama hepsini kasamadım. Juventus Lazio'yu bitirdim. Bir de City Liverpool'u bitirdim. Oradan geldim My Club paralı. İşte son güne kadar bekledim iyice My Club param artsın diye. Daha da beklemedim. Zaten yarın Potter geliyor. Bugün burada dört tane atacağım. Yarın eğer güzel toplar gelirse nasıl yapacağım diye, onu nasıl kasacağım diye merak ediyorum. Ben şu an orta seviyedeyim. yetmiş beş veriyor. Atıyorum dört tane maçta gelse hepsini bitiremiyorum ki zaten. dört tane maçta gelsin, iki tanesini bitirsem yüz elli. Neyse, bugün bu My Club parasını hepsini bitirsem mi bitirmesem mi diye düşünüyorum da bitireyim ya, ne olacak. İlla ki kasılır veya açmam. Evet, üç tane Juventus'tan açacağım, bir tane Liverpool'dan açacağım. Lazio'dan zaten kesinlikle açmayı düşünmüyordum. City'de de çok işime yarar. Yani var da oraya My Club parası harcamak istemiyorum. Burada Ronaldo doksan sekiz oluyor. Onu çok istemiyorum ama gelirse iyi olur. Szczesny doksan dört oluyor ve Szczesny'nin tüm özellikleri bug'lı abi. Onu kesinlikle istiyorum. De Ligt. De Ligt doksan yedi oluyor ve özellikleri çok güzel. De Light'ı da istiyorum ve burada Bentancur da var. Bentancur bu mu? Ha. Bentancur da doksan beş oluyor. Onun da özellikleri biraz idare eder. Orta saha, onu da istiyorum. Dybala'yı istemiyorum ve Liverpool'dan da bir tane açacağım. Acaba açsam ya, hiç açasım gelmedi şu an. İçimden bir isim Minamino çıkacak gibime geliyor. İnşallah öyle olmaz. Burada Van Dijk'ı istemiyorum. Salah olabilir yani, çok istediğim değil ama doksan altı yani çok istemiyorum. Mane'yi istiyorum. doksan altı sol açık ve hızı bayağı bir hızlı oluyordur büyük ihtimal. Alisson'u istiyorum. Onun da özellikleri iyi. O da doksan dört oluyor. Ee, bu Wijnaldum'un kaç olduğunu biliyorum. Ha, Robertson'ı da istiyorum. Robertson da doksan dört ve dayanıklılığı doksan dokuz oluyordu galiba. Onun da özellikleri efsane. Robertson'ı da istiyorum. Juventus'tan De Ligt, Szczesny, Ronaldo, Bentancur, Liverpool'dan Salah.
Ee, Robertson, Mane ve Alisson. Ay, kalecilerin özellikleri çok iyi ya. Hadi bakalım. Lan, geçen sene bu Juventus topların her türlü Ronaldo yüz bir veya yüz iki falan olurdu. Heyecanlanırdık. Şimdi doksan sekiz. Hadi. De Ligt mı? De Ligt mı? De Ligt vallahi De Ligt. De Ligt. De Ligt. İlk toptan De Ligt. İlk toptan De Ligt. Allah'ım şükürler olsun, Van Dijk'ın yanına bir adam buldum güzel. De Ligt, De Ligt, De Ligt, De. Şimdi buradan bir de Bentancur veya Szczesny gelirse daha hiç uğraşmayacağım. Açmayacağım oradan da. Buradan Alisson ve Mane olur. Az önce bir sürü isim saydım ama. Alisson, Mane, Robertson. Haydi Alisson, haydi Robertson, haydi Alisson, haydi Robertson. Salah! Abi Salah da çok iyi. Allah'ım çok şanslı gidiyorum. Çok şanslı gidiyorum Allah'ım. Salah'ı da istemiyorum ama adam çok iyi bir adam. Bir de ben Salah'ı çok seviyorum. PES on sekizden beri çıkaramadığım için üzülüyordum ve adamın doksan altılık kartı geldi. Şimdi diyorsunuz ilgili bir değişik tepkiler veriyorsun diyor ama onlar çıksa işime yarar dediğim adamlar. Allah falan. Buradan Szczesny de gelirse daha açmam. Szczesny gelirse daha açmam. Oha, bir tane daha De Ligt geldi. Ya arkadaşlar şansa bakın ya. Ay kaç kere isterim olmaz. Buradan De Ligt geldi ve son yüz MyClub paramız kaldı. Abi şey ben Liverpool'dan atacağım ya. Çünkü buradan istediğim Szczesny kaldı. Ama buradan daha bir Liverpool'dan bir sürü daha istediğim var. Alisson var, Robertson var, Mane var. Allah'ım inşallah Minamino çıkmaz diyorum. Abi Juventus'tan mı açsam? Szczesny'nin özellikleri daha iyi bence Alisson'a göre. Ama burada istediğim üç tane adam var. Burada bir tane var. Şimdi bir tane daha De Ligt gelirse ben çıldırırım ama. Ha, Juventus'tan mı açsam Liverpool'dan mı? Şu an yanımda telefon olsa arkadaşlarımı ararım sorarım sence hangisini açayım diye ama. Abi şansa bak, iki tane De Ligt geldi. City'de de Sterling'le De Bruyne var ama onu açmayacağım.
Abi hadi Juventus'tan mı? Yok lan, Liverpool'dan açıyorum hadi. Zaten Alisson da özellikleri iyi. Belki inşallah Minamino çıkmaz. Bu güzel üç topun ardından inşallah Minamino çıkmaz. Hadi bismillah. Van Dijk, oha! Oha, Van Dijk da geldi. Abi var ya, şu an oyuna yeni başlayan biri bu topları açsa çıldırır. Ama benim Van Dijk'ın zaten doksan altı olduğu için belki de bu Van Dijk'ı basmayabilirim ama De Ligt'i kesinlikle kullanacağım. Bir dakika, şurada ilk önce iki tane. Aa, benim yüz antrenörüm var. Nasıl olacak, dur. Şuradan birine basalım bir şeyler. Bakın orada benim Van Dijk'ım doksan altı. Hadi şu Salah'a basalım biraz. Daha doğrusu önce Salah'a maxlayalım. İşte Traore'yi var. Bir de yüz binlik çok mu olur buna? Abi bir sürü var zaten yüz binlik. Ver bir tane direkt maxlansın. yirmi level her türlü maxlanır zaten. Hatta ben fazla bile verdim yani. Bir kırk iki binliğe de halledebilirdim Salah'ı belki. Neyse, Salah direkt maxlandı zaten. doksan altı oldu abi. Şuradan ee, evet abi, ben Van Dijk'ı basacağım. Bu kendi Van Dijk'ımızı yollayalım. Aa, bu kesin kilitli oyuncudur. Ee, bir de buradan De Ligt'ımızı bir tanesini yollayalım. Ve bakalım burada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şuradan hemen top.
Arkadaşlar ben geldim.
<laughs> Zaten toplar bittik. Çok iyi top açılımı oldu. Burada ilk önce Van Dijk'a kendisini vereceğiz. doksan altı on beş bin puan veriyor. Bayağı bir basar büyük bir ihtimal. Evet. Kaç olacak Van Dijk'ımız abi? İnşallah şu an kayıttayımdır. Bu da doksan altı oldu. beş level'ı kaldı. Pardon. Burada şey var. Evet. Şuradan bir tane kırk iki binlik verelim.
Maxlanacak mı? Maxlandı. doksan yedi Van Dijk geldi. Şimdi Van Dijk, De Ligt ikilisi abi, ikisi de doksan yedi adamların.
on beş kişi civarında bir şeyiz.
Burada önce kendi De Light'ını verelim. Bir tane de yüz binlik verelim. Maxlanır büyük bir ihtimal zaten.
Bazıları, izleyicilerinden bazıları e, miktar donate'ler gönderiyor, işime yarayacak şeyler. Ben bunları çekebildiğim hal...
O zaman evet abi bayağı bir bastı. otuz level'a kadar bastı. doksan altı oldu. otuz bir level'da kaldı abi, adam maxlanmadı. yüz altı bin puan, yüz yedi bin puan verdim adama, maxlanmadı. kırk iki binlik verelim bir tane de. Ha, hala maxlanmadı. Hala otuz dört. Van Dijk çok güçlü. De Ligt de hızlı. Kontra atakları De Ligt gider herhalde. Yok abi, adam doksan yedide. Zaten doksan yedidir. Ben maxlamak istiyorum. Öyle kalmasın. Adam zaten daha overall çıkmayacak ama ben yine de maxlayayım. Öyle durunca hoşuma gidiyor. Hala maxlanmadı. Adam benim ömrümü yiyin. Şu Salah'a yüz binlik verdim. Oho, De Light'e yüz elli binden fazla verdim. Van Dijk'a da bir kırk iki binden fazla vermişim. Neyse. Bayağı bir antrenörümüz gitti de güzel oyuncular çıkardık. Çok iyi oyuncular çıkardık. Kombinimizden ha, tamam. Şuraya ilk önce sola Van dört bin beş yüze çıktık. Ee, buraya da De Ligt koyalım. Salah'ı koyabilir miyiz? Modric'in yerine koyacağım. Hem tam sağ açık. Belki Maradona'yı ofansif orta saha oynatırım bazen. dört bin beş yüz doksan altıda kaldık da şunu dört bin altı yüz yapabilecek biri yok mu? Öyle benim sinirim olsa. Şuradan da evet, Matchday'den gelenler. Ha, şu yirmi beş binlerde bir tane de box draw açalım. Sonra da kapatalım videoyu. Efsane bir top açılımı oldu. Herkesin daha iyisi geldi. İki tane stoperimizi fullledik. Ye-, yedek sağ açık geldi. Bence efsane.
Sarı top geldi buradan. Frank Ribery mi bu? Yok, Pezzella, Roca, bir de Kulüp Brugge'den bir adam geldi. Neyse arkadaşlar, kayıtın da kapanmasından korkuyorum. Çünkü çok şanslı bir top açılımındayız. on iki buçuk dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Sizin, siz de bu hafta neler çıkardınız? Şanslı bir top açılımı oldu mu? Yorumlar yazabilirsiniz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.